Bizleri huzurundan boş çevirme Allah'ım. Ya İlahi, sadece senin rızanı maksat edinerek bugün bu güzel mabette okunmuş olan Mevlid-i Şerifi, tilavet olunan Kur'an-ı Kerimleri, okunan ilahi, kaside, salatü selamları, tehlilleri, tekbirleri, yapılan hayr-ı hasenatı, izzeti ikramı dergâh-ı izzetinde makbul eyle ya Rabbi. Bunlardan hasıl olan ecri ve sevabı evvela sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin o temiz, pak ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle. Diğer peygamberlerin, sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazaratının da ruhlarına hediye eyledik, hissedar eyle. İslam güneşinin yeryüzünü aydınlatmaya başladığı günden bugüne değin, şerefimiz olan dinimiz İslam'ı, hayat rehberimiz Kur'an-ı Azimüşşan'ı elden ele bizlere kadar ulaştıran bütün büyüklerimizin, hocalarımızın, alimlerimizin de ruhlarını hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahi, şu mevlid sevabına hissedar olmak için uzaktan yakından şu mabede gelip el açıp amin diyen kardeşlerimizden de anne, baba, eş ve akrabalarından her kimler ahirete göç etmişse hepsinin ruhuna ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Şu anda şu kabristanda medfun bulunan bir cümle geçmişlerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Ya Rabbi, hasreten bugün 19. yılını idrak ettiğimiz ıssız cuma hayrımızın ve dahi buna benzer pek çok hayrın, güzelliğin ilk banisi ve hamisi olan büyüğümüz merhum Hacı İbrahim Bodur Beyefendi'nin ruhuna, onun büyüklerinin anne, baba ve akrabalarının da ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Okyay ailesinden ahirete göç etmiş bir cümle büyüklerimizin de ruhlarını hediye eyledik. Hissedar eyle ya Rabbi. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an-ı Azimüşşan'ın nuruyla aydınlat, mekanlarını, menzillerini mübarek eyle ya Rabbi. Ya İlahi, kıyamet gününde kabrimizden uyandığımızda amel defterlerimizi sağ tarafımızdan alabilmeyi onlara da bizlere de lütfeyle ya Rabbi. Sırat köprüsünden rahatlıkla geçmeyi, cennetine, cemaline kavuşabilmeyi, hesabını rahat verenlerden olabilmeyi cümlemize ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahi, sen affedicisin, affetmeyi çok seversin. Bizim de kusur ve günahlarımızı aff ve mağfiret eyle. Bizler yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım bekleriz. Bizleri ibadet ve taatin bu güzel yolundan hiçbir vakit ayırma ya Rabbi. Bizleri her daim hakkı hak bilip hakka uyan, batılı batıl bilip batıldan uzak duran kullar zümresine ihsan eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, şerefimiz olan dinimizi, İslam'ı, dönüp varacağımız ahiretimizi sen mamur eyle ya Rabbi. Bizleri haramların her türlüsünden muhafaza eyle ya Rabbi. Günahların her türlüsünden muhafaza eyle ya Rabbi. Amin diyen şu dillerimizi nar cehenneminden azat eyle ya Rabbi. Beşeriz, zayıfız, ayağımız sürçüyor, kayıyoruz, hata ve günaha bulaşıyoruz. Bütün günahlarımızı şu mübarek hayır hürmetine, şu mübarek zaman hürmetine bizleri de geçmişlerimizi de aff ve mağfiret eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı, insanımızı ila yevmil kıyameh yaşatabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahi, bütün etnik unsurlarıyla bizler bir olduk, kardeş olduk. Ensar ve muhacir gibi muhabbetle kardeşlik içerisinde yaşamak gayesindeyiz. Kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi bozmak isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Devletimizi yıkmak isteyen, insanımızı birbirine kırdırmak isteyenlere, harici ve dahili düşmanlarımıza sen fırsat verme ya Rabbi. Kahhar ismi şerifinle onları kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya İlahi, şu anda Doğu ve Güneydoğu vilayetlerinde mukaddesatımız için, bayrağımız için, canlarımız için, iffetlerimiz için, birliğimiz, beraberliğimiz için, devletimiz için gözünü kırpmadan seve seve fedai canda bulunan Mehmetçiklerimiz görev başında, nöbet başında kendilerini masum ve muhafaza eyle ya Rabbi. Karada, havada, denizde, her zaman her yerde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Ayaklarına taş değdirtme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Bu güzel hizmetleri, bu güzel adetleri, görenekleri bizlere miras bırakan başta büyüğümüz Hacı İbrahim Bodur Beyefendi'ye ve onun gibi bu memleket için taş üstüne taş koyan, istihdam üreten, insanımıza ekmek kapısı açan bütün büyüklerimize gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Onun yolunda çalışan evlatlarına, çalışanlarına huzur, sağlık ihsan eyle ya Rabbi. Kendilerine her türlü kazadan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahi, bizlere, onun evlatlarına da, onun bırakmış olduğu aziz hatırasına, güzel emanetlerine sahip çıkıp bu bayrağı daha ileriye götürebilmeyi bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahi, bu güzel adetleri, görenekleri gelecek kuşaklara, nesillerimize de taşıyabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahi, sen bizlere imanlı, İslamlı, Edepli, hayalı nesiller ihsan eyle ya Rabbi. Ya ilahi sana ne kadar hamd etsek, şükretsek azdır. Sen bizleri Müslüman anne babadan dünyaya getirdin. Müslüman olarak bu yaşa ulaştırdın. Son nefesimizde de Müslüman olarak, mümin olarak, muvahhid olarak son nefes verebilmeyi ve buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek bu ikrar ile çene kapayıp Müslüman olarak huzuruna varabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun ala hadirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Evet, Yenice Issız Cuma'dayız. Hayır, duayı Yenice Müftüsü Metin Güvenir hocamıza yaptı.
Allah kabul eylesin.
Allah kabul etsin.
Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun.